Selam millet, Undertale'ın yepyeni bir bölümüyle daha karşınızdayım. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz Hard Mode oynamaya devam ediyoruz ve gerçekten çok zor. Hard Mode gerçekten çok zor, çok can sıkıcı bir şekilde devam ediyor. En son burada kalmıştım. Burada enteresan bir yol vardı ve bu yolun nasıl geçilebileceği alttaki düştüğümüz yerde gösteriliyormuş. Bunu bana söylediniz ve burayı hemen hızlı bir şekilde geçtim. Devam ediyorum. Hard Mode kısa bitiyormuş. Hemen bitiyormuş yani. Bakalım nasıl bitecek. Yalnız bunlar çok zor ya. Ben bunlara vuracağım ya. Hatta şuna tek atabiliyorum galiba. Ah be ya. Abi o şeyi tam vursaydım ortadan. Tamam, ölmem. Ölmem herhalde, tamam. Sen öl abi. Bu öldürerek gideceğim. Zaten hard mode. Yani bu kurbağayı zaten her türlü geçerim. Öldürerek gideceğim. Frog gideceğim. Bu arada buradaki bütün canavarlar oyunun en son kısmına geldiğimiz zamanki oluşan halleriyle var. Yani zor mod işte. Her anlamda zor mod. Öyle artık tamam. Buradan biraz TP MP aldık ama yapacak bir şey de yok. Şunu da itelim. Hop dedik kardeş. Kim beni itebileceğini söyledi. Allah inşallah sen zor değilsindir. Evet. Bu biraz kanser ediyor ama. Biraz daha aynen. Hayır, hayır, hayır. Bak şimdi geri gidecek çünkü geri zekalı. Bir dakika kim? Aa bunlar. Ben burada ölürüm ha. Tamam, yarı vurabiliyorum. Allah aşkına bu nasıl bir... Ben nasıl geçeyim burayı ya? Dur yapma dur. Allah'ım inşallah ölür. Tamam. Bu öldü. Sümük sesleri anladım. Ha, patlayan sen miydin? Allah kahretsin be kardeşim. Eğer bundan sonra bir kaydetme yeri gelirse çok iyi olacak. Patlamazsanız çok sevineceğim. Tamam, patlamıyor. Tamam, sen de öldün. Neden? <laughs> 10 TP geldi. Allah'ım ya, oynama benimle ya. Orada kalmamı istiyordun. Beni cidden yoruyorsun. Tamam. Allah'ım karşıma biri çıkmadan bir kayıt noktası derken farenin bir gün deliği terk edecek peyniri alma olasılığını bilmek. Şimdi azimle dolduruyor. Evet. Anladım. Peyniri alabiliyoruz mu bu sefer? Bu peynir uzun zamandır buradaymış. Nasıl yapışmış? Tamam.
Horror. Napsak Blok burada ve kaçmadı. Aynen kaçmadı. Horror gittiler mi? Horror. Evet kaçmadı. Şu an şey düşündüm hani. Kötü sondaki kaçışını falan hatırladım. Evet kaldıracağım. Napsak Blok geliyor. Her zamanki gibi. Eğer bunu öldürürsem. Gerçi Mettaton'u falan göremeyeceğiz galiba da. Bununla şey yapalım. Hadi böyle karışık yapalım ya. Bunu da mesela neşelendirelim. Napsak Blok'a yalandan gülümsedin. <laughs> Tamam. Şey yapacağız. Tamam. Bunu neşelendirecektim en son. Tamam. Bir şey yapmayacak, sonra da bir şık blok yapacak bana. Ondan sonra şimdi bana, oğlum niye buraya giriyorum ben ya? Göster bakalım. Evet. Ben deneyeyim. Buna şık blok diyorum. Anladım. Çok güzel. Çok cool. Harabeler olsun. Şimdi biz bundan dost oluyoruz burada. Napsak Blok heyecanla cevabını bekliyor. Biraz farklı konuşalım ya. Farklı şey. Mesela tehdit edelim. Lak Lak Blok'a gaddar bir bakış attın. Biliyordum. Ay tamam şaka yaptım. Ne yapsın? Ay ne yap, şaka yaptım. Allah kahretsin. Ay canım artmış bu arada. Bir dakika. Abi şimdi de vuralım. İyice yani. Oha canı çok az, yuvarlanıp gidiyorum. Ya keşke yapmasaydım ya. Lan keşke bağışlasaydım. Oğlum öleceğim öleceğim. Ne yapıyorsun? Napsak bloku teselli etmeye çalıştım. <laughs> Tamam teselli oldu biraz. Şey yapacağım. Allah'ım ne yapıyorsun? Tamam ya buna... Allah kahretsin çok zorlaşıyor. Lan kaçamıyoruz mu? Neyse kaçmaya çalışacağım. Oha yalnız. Ne? Eyvah bug'a girdi. Allah. Abi ben bunu o zaman öldüreceğim mi ya? Canı da çok az gidiyor ya. Neyse ben bunu neşelendirmeye çalışacağım o zaman. Abi yapma gözünü seveyim. 9 kaldı. Flörttim. Seni sadece bunaltırım. Tamam bunu da sevmedi. Burada da gidecek bayağı bir canımız. Abi Napsak Blok'a öleceğiz iyi mi? Neşelendireyim. Napsak Blok'u teselli etmeye çalıştım. <laughs> Tam teselli edince gözyaşı damlalarına dönüyor da bunlar da çok vuruyor artık.
Neşelendir, flört. Tehdide devam. Napsak bloka gaddar bir bakış attın. Hadi yap bakalım. Allah'ım tamam, şakaydı, şakaydı. Kaçamıyoruz mu ya? Kaç da yok ki. Hay Allah ya. Öl bari ne yaps? Ne yapsın? Tamam, ben bundan da kurtulurdum eskiden. Şimdi bir dakika. Napsak blok sıkıntı biraz. O zaman ben Napsak bloka neşeli bloktan sonra tekrar neşelendirmeye devam edeceğim. Aynen. Tekrar devam edeceğim. Karşıma inşallah bir çıkmaz. Tamam, çıkmıyor. Hor hor gittiler mi? Gittiler gittiler. Hemen bunu neşelendiriyorum arkadaşlar. Çünkü bununla uğraşılmaz. Napsak bloka yalandan gülümsedim. Bak ne kadar az atıyor. Tamam, devam edeceğiz. Napsak bloka ufak bir espri yaptın. Bir şey yapasım yok, üzgünüm. Ben de çok üzgünüm. Bakalım benimle arkadaş olacak mı? Göster. Çok beğendiğimi söyleyeceğim şimdi. <clears throat> Gerçekten güzel bu arada, yaptığı şey çok tatlı. Buna şık blok diyorum. Beğendin mi? Sen salak mısın? Bayıldım. Aa tanrım. Genelde harabeler etrafta kimse olmadığı için gelirim. Ama bugün iyi birisiyle tanıştım. <laughs> Sen öyle san. Of, yine saçmalıyorum. Yolundan çık. Hadi git. Şimdi şuradan bir şey alabiliyoruz mu ona bakacağım. Tamam, burada örümcek donut muhabbeti. Galiba geldim. Bakalım bunlar ne diyor? Rack rack. F4'ün oyunu tam ekran yaptığını duydum. F4 neyi ifade ediyor? 4 Frogit mi? Bu odada en fazla 3 Frogit görüyorum. Bunu söylemek biraz rahatsız edici. Rack. 3 Frogit görüyorsun da 2 tanesiniz. Hay Allah, niye dolaştım ya? Oho. Bu çok sıkıntı oldu işte. Abi 3. kaçışta kaçtırıyordu galiba. Abi bu nedir ya? Oh be, gitsem iyi olur aynen. Efendim, alo. Bir sorum olacak. Tarçın ve karamela dışında bir şeyler de seviyorsun. Oha, bunu ilk defa söylüyor. Değil mi? Of, niye soruyorsam. Bakınmaya devam edeyim. Evet, bir şey daha seviyorum ve onun adı Kan. Şaka yaptım. Bir dakika, buradan mı giriyorduk? Aynen. Abi karşıma biri çıkmasın rica ediyorum. Oo, burlar. Burlar. Bir dakika, kapılar açık mı? Değil. Ha, şuna basacaktık galiba. Bir düğme basacak mısın? Bir klik sesi duydun. Buralarda canavar çıkmıyordu galiba karşıma. Ya of. Bunlar kim ya Vegotto? Parnix tıslayarak topraktan çıkıyor. Eşya yok, güzel. Ben bunlara kaç vuruyorum bir deneyim.
Yarı vuruyorum yani 4. Öldüm. Vallahi öldüm. Abi zor mod niye bu kadar sıkıcı ya? Abi canı çok az. Tamam. He, ben birilerini öldürerek canımı çoğaltabilirim bu arada. O beni ilerledikçe daha da rahat ettirir. Daha da rahat ettirir. Tamam. Ebenin nikahı.com bu ne ya? Oha, ciddi misin? Oha. Ay Allah, yanlışlıkla vurdum. Affet lan. Dur öleyim şuna ya. Buna öleyim mi? Canım çok az. Ben bunu öleyim arkadaşlar. Bilerek öleyim. Ananın hun hun hun. Tamam. Bir şey yapasım yok mu? Oha bir dakika. Kaçabiliyor mu? Abi buna öleyim. Çünkü biraz can orada görüyorsunuz, can kaybettim. Lan vur işte, vur he. Şunların hepsini alırsam. Abi <laughs> ölemiyorum ya. Lan ölmek istiyorum. Ne yapsın? Bir dakika, ne yapsa öldüreceğim ayaküstü. Tamam, şuradakiler hep değiyor. Tamam güzel. Bilerek öldüm. Abi hard mode harbi sıkıcı ya. Çok böyle yani sana çok kısıtlı imkan veriyor. Ve çok saldırıyorlar. Karşıma 3 tane Mossman çıktı. Ben onları nasıl geçeyim ya? Hemen bunu bağışlıyoruz. Hor hor hor. Gittiler mi? Hor. Nafsaklık yalandan. Of. Arkadaşlar bu arada size şey soracaktım ya. Bu Sans'ın evinin arkasında bir oda var. Biz o odaya nasıl girebiliriz? Mesela ben o odaya girmeye çalışacağım bir ara. O odanın anahtarı nerede? Bunun için nasıl bir şey yapmamız gerekiyor? Bana onu söylerseniz. Çünkü orada bir oda olduğunu söyledi bir arkadaş. Ve ben o odada hani orada oda olma ihtimaline hiç ihtimal vermedim. Evin arkasına gitti ve gerçekten oda var. Gerçekten enteresan, şaşırtıcı oldu. O evin arkasındaki oda tam olarak ne? Ne için var? Ve o odada ne var? Bir laboratuvar mı var? Gerçekten bir laboratuvar mı var o odada? Çok merak ediyorum. Bilmiyorum. Hızlı olacağız. Frogitler görüşürüz. Abi burada 3 Frogit diyorsun ama 2 Frogit var. Bir Frogit nerede? Alo bir sorum. Bir dakika. Ben o Frogit'i az önce öldürdüm mü? Olabilir. Sen ne diyorsun Toriel ya? <laughs> Sen ne diyorsun ya? Şunu okuyayım da. Sadece bir düğme. Az bir dakika. Ama o da şey, Vegotto. O yandaki Vegotto arkadaşlar. Bakın sol tarafta. Hem de kafasında yılan olan. Çok enteresan. 3 tane mi? Aa bu kim? Sağdaki kim lan? Megasp'ı kovalamayı bıraktı. Ben vuruyorum o zaman. Belki canım çoğalır.
Şöyle var ya iyi. Ay bu ne? Ay bu ne bu ne bu ne bu ne bu ne bu ne bu ne? Ay ay ay. Palyaçolara gönderildi. Ay ben bunu tanıyorum. Ha bu şu. Yalnız o beni bağışlıyor şu an. Beni böyle görmelerine izin veremem. Dım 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 dım. Dans mı ediyorsun? Kusura bakma çünkü can gelmesi gerekiyor. Aa ölmedi lan. Bana da vurmuyorsun ama. Kadın TP 9 altın sevgim arttı. Tamam. 28 sevgi oldu bu arada. Abi burada karşıma tam da kapıda çıkacak biliyorum. Basacağım. Bir klik sesi. 3 tane Mossman. Şaşırdık mı? Hayır. Öldüm. Ben şu an ne yapabilirim ki? Ben anlamadım ya. Abi yere yat falan diyor. Of. Kaçmayı deneyeceğim. 3 ataktan kurtulursam. Evet. Çok iyi. 1 2 Patla. Allah belanı vermesin. Ve 3. Bu nasıl açılıyordu ya? Buna mı basıyorduk? Bir düğme basacağım. Oh çok iyi. Karşıma biri çıkmasın lütfen. Aha tam çıkarken. Dur şurada mıydı? Allah senin belanı versin ya. Ay inşallah karşıma biri çıkmaz. Abi kaydetme yeri de yok. Ya da ben mi göremedim? Bir dakika. Lütfen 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 lütfen. Az önce şurada tam çıktı sonra bug'a girdi. Şuradaydı galiba. Bir düğme basacağım. Tamam. Tamam. Hadi first. Lütfen lütfen lütfen. Çok güzel geldik. Vallahi geldik. Şimdi bir dakika. Şuradan kılıcı alayım. Bıçağı alayım. Bıçak. Bıçak. Bu çok kötü bir şaka. Ver şunu bana. Belki Tori'ye oyuncak bıçak buldun. Teşekkürler. Bakalım burada çok farklı bir şekilde bitiyor dediniz. Bakalım gerçekten öyle mi? Harabelerin ürkütücü. Vay canına, bu düşündüğümden fazla vakit aldı. Şu an telefonla konuşması gerekiyor. Konuştu. Kimi aradı bilmiyorum. Buraya nasıl geldin evladım? Yaralandın mı? Geçti geçti. Normal davranıyor. Adımız First. Normal. Seni bu kadar uzun süre yalnız bırakamam. Sana böyle bir sürpriz hazırlamak sorumsuzcaydı. Sanırım artık daha fazla saklayamayacağım. Gel küçüğüm. Neyi saklam? Ya burada biraz salakça konuşuyor. Şurada kaydedeyim. Harabelerde böyle tatlı bir ev görmek içimi azimle doldurdu. Aynen ya.
Kokuyu alıyor musun? İfadenden anladığın kadarıyla senin de var. Sürpriz! Salyangoz turtası. Salyangoz turtası mı? Bakın bunu ilk defa söylüyor. İlk defa salyangoz turtası yapıyor. Normalde karamela ve tarçınlı yapması gerekirken gelişini kutlarız diye düşündüm. Burada iyi vakit geçirmeni istiyorum. Şey ben... Gel. Benim sana sürprizim var. Tam odasını gösterecek ama neden salyangoz turtası ilk defa yiyeceğim. <laughs> Çok heyecanlıyım. Sana ait bir oda, umarım seversin. Oğlum konuşmalar farklı ya. Yanık kokusu mu var? Kendin evindeymişsin gibi davran. Let's go boys. Git sen öyle. Tamam, odamız aynı oda. Bakalım değişiklik var mı? Hemen Toriel'in şaka kitabına bakacağım bakalım. Tadilattaki odaya bu arada girebiliyormuş musunuz? Bir şey dediniz ama. Toriel'in gününde işaretli bölümü okuyacak mısın? Evet. Bakalım şaka hala aynı mı? Neden bir iskelet artık? Tamam, aynı şakalar. Çünkü arkadaş ediniz. Can dostu bulmak zordur. Bu oda tadilatta. Gir. Girilmiyor. Abi şurada yüzümü bir çara göremedim ya. Ona yanıyorum ya. Hani giremiyorum. Bu oda tadilatta. Abi saksıya bakıyorum tadilatta. Çekmecenin içinde çiçek tohumları var ve kırık. Tamam aynı şeyler. Dım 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 dım. Ne var abi? Sans... Abi bir dakika. Ha tamam, bunlar sonradan altın renkli oluyor. Toriel'i hiç şey yapmadan. Bakacağım. Ne kadar güzel kokuyor ama yemek için çok sıcak. Salyangoz turtası enteresan. Nedense buzdolabının içinde var. Tamam, her şey aynı. Her şey aynı. Selamun aleyküm. Selam ufak şey. Turta daha soğumadı. Belki de birazcık uyumak istiyor. Aynen. Çok iyi olur. Tatlı rüyalar. Bakalım başımıza koyacak mı? Yani turtayı. <laughs> Tut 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 tut. Aa, odamızı geçtim. Işığı kapatalım. Karanlıkta uyuyacağım. Oo, harbiden koydu. Tamam. Bir dilim salyangoz turtası buldun. Salyangoz mu? Abi neden? Ben şimdi hemen Toriel'le konuşuyorum. Bakıyorum da uyanmışsın. Burada birisinin olmasını ne kadar... Tamam. Şimdi böcek avlama muhabbetine hiç girme. Bebeğim. Tamam mı? Her neyse. Burada kaldığın için memnunum. Bir şey mi istemiştin? Ne zaman eve döneceğim? Ne? Burası senin evin. Salyangozlardan kafayı yedin kardeş. İlginç bir salyangoz senin. Tamam, bir kere daha zorladığım zaman galiba gidiyor. Bir şey yapmam lazım. Tamam git sen. Git ve Sansu uyar. Ama burada bitiyor dediniz. Enteresan. Şömineye bakacağım. Şömine kısık ateşte yanıyor. Yavaşça ısıtıyor. Elini içine sokabilirsin. Gidiyorum. Gidiyorum.
Evet. Eve nasıl döneceğini bilmek istiyorsun değil mi? İlerimize arabanın çıkışı var. Yer altının geri kalanına gitmek için tek çıkışı. Orası yok edeceğim. Bir daha kimse terk edemeyecek. Şimdi uslu bir çocuk ol. Tamam. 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 Toriel. Müzik de gitti. Asgore. Abi oyundaki en güçlü karakter Asgore gibi gösterilip en güçsüz karakter olması da enteresan bir şey. Ya Muffet'tan bile güçsüz ya. Bu kadar çok mu terk etmek istiyorsun? Of. Sen de aynı diğerleri gibisin. Bunun için tek bir çözüm var. Kendini kanıtla. Kanıtla. Hayatta kalabilecek kadar güçlü olduğunu kanıtla. Tamam. Şey yapacak. Burada bize vuracak. Ben burada şey yapayım. Konuşayım. Hiçbir sohbet konusu aklına gelmedi. Vur. Tamam vursun. Öldüremiyor zaten bizi. Toriel'in saldırısı Asriel'la aynı ya. Çünkü onun annesi. <laughs> Teşekkürler. Ne oldu? Vuramıyorsun. Oha. Vuruyor muydu lan yoksa? Toriel büyülü bir saldırıya hazırlanıyor. İronik olacak ama konuşmak bu durumu çözecek gibi durmuyor. Toriciğim neden? Ben de onu bağışlayayım. Toriel bu sonsuza kadar devam edemez. Alalalala. Bir de hızlı gene alabilsem. Burada bitiyor dediniz enteresan bir şekilde ama ben bayağı oynuyorum yani, bayağı şu an kötü son yapıyorum. Gerçi kötü son da değil ha, şu an normal son arası bir şey yapıyorum. Yani birkaç kişiyi öldürdüm. Napsaklock'u arkadaş olduk. Toriel'i de bağışlıyorum. Toriel bu böyle, Allah Allah. Toriel sana doğru bakıyor, farkındayım. Ne bir şey dedi, okumadım. Yorulacak mısın Toriel? Savaş ya da git. Ciddi misin? O zaman ben Toriel'i öldürürüm ha. Ha söyleyeyim. Bir kere daha bakacağım. Kes artık. Ha tamam, yoruldu. Tın tın tın. Adımız First değil mi bu arada? Aynen tamam. Bana öyle bakmayı bırak. Hadi ben iyi bir First'üm. İyi bir First. Git buradan. Gitmeyeceğim. Manyak karı, gitmeyeceğim. Allah Allah. Hadi sal beni. Oho. Tamam bunda herhalde artık of puf diyecek.
Eve gitmek istiyorsun biliyorum ama... Ama ne? Ama lütfen üst kata çık. Git ve salyangoz şeyimi ye. Sana burada bakarım, söz veriyorum. Toriel bunlar boş. Bunlar boş laflar Toriel. Aptal gibi burada mı yaşayacağız? Çok bir şeyimiz yok biliyorum ama... Burada güzel bir hayat. Ya Toriel salaksın salak. Ben yukarı çıksam tamam bak. Ben yukarı çıksam dünyanın şeyini kırsak sen öğretmen olacaksın. Niye durumu bu kadar? Ama sen kendini baltalıyorsun şu an. Lütfen yukarı çık. Haha. Ne oluyor lan? Acınası değil mi? Daha bir çocuğu bile koruyamıyorum. Öyle düşünme. Hayır, anlıyorum. Burada hapisken mutsuz olacaksın. Harabeler buraya alışınca çok küçük geliyor. Senin için böyle bir yerde büyümen doğru olmaz. Hayallerim, yalnızlığım, korkum. Senin için evladım. Buraları kenara atıyorum. Bu ne lan? Aa bu... Ve bu zor modun sonuydu mu? What the fuck? Köpek? <laughs> Ve bu zor modun sonu muydu? Bir dakika arkadaşlar. Esneyeceğim. Çok özür dilerim. Uykum geldi. Toriel ne kadar güzel oldu yüzün öyle. He. Şimdi mi bitiriyorsun? Böyle dramatik bir anda. Zor olan kısmı bu. Mermiler değil. Ama bittiğini kabul edersek... Ama daha fazlası olacak değil mi? Belki. Sorunun cevabını bilmek zor. Tori ne oluyor Tori? <laughs> Tori de sırada bak. Evet. Hey, ne var? Senin şu an ölmen falan gerekmiyor mu? Lan köpek salak salak konuşma bak. <laughs> Git şuradan. Nereden çıktı bu? Şey artık onun ne önemi var? Onun yerine ne yapacaksın? Belki de bir turta yaparım. <laughs> Manyak. Sonuncusu biraz yanmıştı da. Bir dakika, yanmıştı dedi. Şimdi anladım. Ya da bilmiyorum. İyi oldu sanmıştım. Teorik olarak sen savaşıyorsan hepsini yenmemişsin gibi sanki. Yememişsin gibi sanki. Bir dakika gitmeyin. Dur, ne oluyor? Ben... What the fuck? Köpek gel seninle bir fight atalım. Hey hey. Biraz turta alabilir miyim? <laughs> Ya sen ne kadar tatlısın ya. Hepsini yiyeceksin ama. Toriel gel gel bir fight atalım. Gel tam ortaya gel. Yardım edebilirim. Yerde horlamak yardımcı olmuyor. <laughs> Horlamıyorum. Uykumda sana tezahürat yapıyorum. Abi bir dakika. Oo sen hala burada mısın? Oğlum ben ne yapacağım? Harbi ortada kaldım.
Yapacak daha ilginç bir şeyin yok mu? Aa, ben bu soruyu nereden hatırlıyorum? Yapacak daha ilginç. Lan bu yoksa Flowey olmasın? Allah'ım senaryolara bak. Toriel köpek Flowey, Toriel köpek Flowey. Onu yiyecek orada. Bak onu öldürecek orada. Evet arkadaşlar. Zor mod. Abi bu ne? Geliyor. Belki. Ha. Çok güvenme. Ha tamam anladım. Galiba Toby Fox zor modla alakalı henüz daha tam bitirmediği için güncellemeyle devam ettirecek diye düşündüm şu an. Şu an aklıma gelen o, bilmiyorum doğru mudur ama inşallah eğer Steam'de bir güncelleme gelirse Undertale'a ve zor mod açılırsa mutlaka zor modu yapmamız gerekiyor diye düşünüyorum. Onun ananı avradını. Hey. Evet. Allah'ım. Ne bekliyorsun? Oğlum ne yapacağım? Ortada kaldım. Ne yapacağım? Ölmüş olman gerekmiyor mu? Lan niye ölüyorum ayrıca? O odada bekleyip duruyorum. Zor mod için. Tanrım, fotoğraf çekse niye edersin? İnsanlar cidden havalı olduğunu düşünecek. Dermişim. <laughs> Bir dakika. Ay aksi. Çaba sarf etmekten bahset bir de. Acınası. Flowey görünümlü Asriel Dreemurr ne var? Ha, demek ilerlemeye devam edeceksin. Bitti. Haha, <laughs> biliyordum. Neden herkes bu kadar hor görmek zorunda? Abi bir dakika ya, bir şey söyleyeceğim az. Senin bahanen ne burada otururken? Yapacak daha ilginç bir şeyin. Bunu daha önce aynen bunu o konuşan köpek. Ha, tamam, köpek Flowey değilmiş, onu anladık. Dım dım, tamam arkadaşlar, bitti. Bitti, zor modu bitirdik. Çok zordu gerçekten. 26 dakika sürdü. Ekran gitgide kararıyor. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bu arada söylemeyi unutuyordum. Uzun zaman önce şu Sans'ın evinin arkasındaki odayı nasıl açabiliriz arkadaşlar? Bana bunu söylerseniz bu odaya da, o odaya da bir gireceğim. Ayrıca Gaster'ı aramaya devam edeceğiz ki daha hiç başlamadık ama ona bir konsept uydurmaya çalışıyorum yani. Bu tamamen Gaster'ın tam olarak nerede çıktığıyla alakalı birkaç video olacak. Öyle arayacağız, bulursak da ne güzel ki bulacağız zaten. Ben oyun dosyalarında oynadığım zaman çok rahat bulabileceğime inanıyorum. Neyse arkadaşlar, şimdi kendinize çok iyi bakın. Bu arada Pokemon Fire Red gelecek. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Bayağı uzattım ama niye uzattıysam. Kanalda 4 video serisi yapmayı düşünüyorum. Undertale, Pokemon Fire Red, Limbo ve League of Legends videoları atmayı düşünüyorum. League of Legends videoları çok seyrek gelecek. Az az gelecek ama gelecek. O biraz ekran görüntüsü biraz kalitesiz oldu. Geçen video biliyorum. Hani League of Legends videolarına karşı da tepki göstermeyin arkadaşlar. Sonuçta izleyen var. Kanalda izleyenler var ve onlara saygı duymak zorundayız. O yüzden 4 seri yapıyorum. Kanalda 4 ana seri var. Bu seriler devam edecek. Bu seriler hiç bitmeyecek diyebilirim ama Limbo için diyemem. Çünkü Limbo final verdikten sonra yapacak bir şey yok. Bitecek. Böyle arkadaşlar, kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.